Erk, senin konulardan bir tanesi geçen hafta gündemdeydi.
Evet.
Ayhan Bora Kaplan, sen neredeyse her programda bunun altını çiziyordun. Nihayet mahkemeye çıktı ve hakikaten ilginç bir duruşma oldu, öyle değil mi? Bilmiyorum izleyicilerimiz ne kadar takip ettiler ama sen galiba duruşma tutanaklarını da okudun. Biz basına yansıdığı kadarını takip ettik. Yani bana en ilginç gelen şey hakime ya bu konular öyle ulu orta konuşulmaz, şöyle arkaya geçelim ben size anlatayım demesi. Yani bütün bu devlet sırları meselesi hep böyle kirli işlerin giderek aman devletimiz zarar görmesin diyerek kamuoyundan gizlenmesiyle başlıyor. Bir kısaca hatırlatırsan Ayhan Bora Kaplan olayını ve bu mahkemenin ne anlama geldiğini iyi olur.
Evet. Ya şimdi mahkemeyi izledik. Yani dolaylı yollardan izledik. Mahkeme tutanakları yarından itibaren UYAP'a girecek. Daha somut, sağlıklı verilere ulaşabileceğiz ama ya çok enteresan şeyler oluyor tabii. Yani bir kere Ayhan Bora Kaplan meselesini şuradan anlatmak lazım. Ankara'yı devlet görevlileriyle, işte eski emniyet müdürü Servet Yılmaz'la, yargı mensuplarıyla, eski Ankara Cumhuriyet Başsavcısı Yüksel Kocaman'la. Tabii bu ekibin nereye çıktığına bakmak gerekiyor. Süleyman Soylu'yla parsellenen bir Ankara var. Bu parselleme işinde de Ayhan Bora Kaplan bir aparat olarak kullanılmış. Yani finalde ne oluyor biliyor musun? Çöken görünene de çöküyorlar. Birileri çöküyor. Şimdi Ayhan Bora Kaplan ve mahkeme arasında ya da bürokrasi arasında bir dans süreci devam ediyor. Yani Ayhan Bora Kaplan diyor, ben anlatırım ha diyor. Ondan sonra birileri de diyor ki yani dur bakalım nereye kadar anlatacaksın, buna karar vereceğiz. Şimdi mahkemede şunu söyledi, evet silahları ben arka tarafta söylerim dedi ama gözden kaçan bir şey oldu biliyor musun Can abi? Daha tutanaklara geçmedi ama onu anlatmak gerekiyor. Şu oldu. <clears throat> İşte bir müşteki üzerinden soruyorlar mahkemede. Erkan Doğan. Erkan Doğan işte Ayhan Bora Kaplan ekibi tarafından işkence edildiği iddia edilen bir kişi. Diyor ki ben diyor geldim diyor karakollarda, 3 karakolda diyor ifade verdim. Yani daha doğrusu beni oradan oraya yönlendirdiler. Esat karakolundan başlayarak diyor. Bu arada diyor ben diyor karakoldayken böyle kır saçlı biri geldi. Abi seni aşağıda bekliyor dedi. Şimdi soruluyor polislere, böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olamaz diyor polisler. Çünkü işte burada kamera kayıtları vardır. Karakollarda çelik kapılar vardır, ziyaretçi kriterleri vardır filan deniyor.
Evet.
Bunun üzerine Ayhan Bora Kaplan şöyle bir soru soruyor.
Evet ben de biliyorum diyor karakollarda bu iş olduğunu. Ama 15 Temmuz ve 15 Temmuz'dan bir hafta sonrasına ilişkin karakoldaki görüntülerin, karakollardaki görüntülerin yok olduğuna ilişkin bir bilgim var, iddiam var diyor Ayhan Bora Kaplan. Ve bu sorulara cevap veren polis evet doğrudur diyor. Şimdi bu çok enteresan bir şey anlatıyor bize. Yani bu darbede ne olduğunu anlatıyor. Darbe sonrası ne olduğunu anlatıyor. Darbe gecesi belki ne olduğunu anlatıyor. Ve Ayhan Bora Kaplan kendi davası üzerinden, yani bir müştekinin iddiası üzerinden bunu soruyor. Ya böyle şeyler olmadı diye anlatmıyor. Diyor ki kamera kayıtları nerede kardeşim diyor yani. Dolayısıyla biz burada Ayhan Bora Kaplan'ın da ne kadar zeki olduğunu, aslında nasıl bir pazarlık yaptığını tıpkı arka tarafta söyleyeyim meselesi gibi görüyoruz. Bu davalar, Ayhan Bora Kaplan davası da böyle, Sinan Ateş davası da böyle. Çok önemli iki dava ve biri Türkiye'de Ankara'da neler olduğuna ilişkin Ankara bürokrasisi içerisinde bakanlıklara uzanan durumların nasıl tuhaf durumlar içinde olduğuna ilişkin bilgiler verecek. Bir diğeri de bir sözüm ona siyasal partinin ne çeşit işlere girdiğine ilişkin bilgi verecek. Dolayısıyla bu dosyaları herkes böyle özellikle bürokraside böyle kilitlenmiş bekliyor. Ama bizim medyamız çok ilgi göstermiyor buna ya da işte böyle biraz daha nasıl derler fantaziler üzerinden anlatmayı tercih ediyoruz. İşte Ayhan Bora Kaplan'ın başına bir şey gelmezmiş. Ayhan Bora Kaplan anlatıyor çünkü aracında silah varmış. Bomba bile işlemezmiş. Tamam, bu çok güzel magazin ama silahlara götürebilecek ifadeler ya da soru işaretlerine götürebilecek ifadelerin de ayrıca tartışılması gerekiyor.
Ya herhalde bu kayıt görüntülerinden bir Türkiye tarihi yazılabilir yani, değil mi? Hani onların bir yerde ortaya bir yerlerde saklanıyorsa bambaşka bir tarih yazılabilir yani. Sedat Peker de sık sık atıf yapıyordu ya, kayıtlara bakın, kayıtlara bakın. Ya o kayıtlar bir yerlerde sonuçta. Yani hepsi silinmediyse.
Abi silinmesinin imkanı yok. Silinse de ne oluyor biliyor musun? Biri konuşuyor bunları ya.
Evet.
Yani çok tuhaf şeyler oluyor. Bak ben şunu söyledim. İşte ben Ayhan Bora Kaplan'la Almanya'da görüştüm. Ama Ayhan Bora Kaplan kendisine çöküleceğini biliyordu. Tamam mı? Çünkü artık kullanılmış, atılmış bir figür olabileceğinin farkındaydı. Dolayısıyla buralarda enteresan şeyler söylüyordu.
Söylediklerinden biri şuydu. Ya ben darbe gecesi evet biz alandaydık. Sadık Soylu bizi aradı. Alana çıkarttırdı. Ama burada çok tuhaf da şeyler oldu. Beni silah kaçakçılığından Ankara Emniyeti dinliyordu. <laughs> Tamam, benim o akşam Sadık Soylu, Süleyman Soylu ile konuşmalarımda emniyete takıldı. Tamam, ya böyle şeyler var ortada. Şimdi bunlar nerede bu kayıtlar? Ve bu kayıtlar eski Ankara Emniyet Müdürü'nün Mahmut Karaaslan'ın başını yedi. Şimdi buralar acayip flu alanlar ya. Ve buralardan kaçış yok biliyor musun Can abi? Ya Süleyman Soylu açısından da kaçış yok. Sadık Soylu açısından da kaçış yok. Ankara Emniyet
Yani öyle mi? Ondan emin değilim açıkçası. Yani hatırlarsın 90'larda Susurluk sonrası bunları hep konuştuk. Kaçış yok dedik. Her biri bir kenara kaçıştı aslında. Yani bir şekilde Türk devleti hani pislettiği gibi pisliğin üstünü örtmeyi de gayet iyi biliyor istediği zaman.
Doğru, haklısın.
Yani hani burada elimizde bir başka şans var. Yani o zaman Ayhan Çarkınlar vesaire anlattıklarına hiçbirimiz inanamamıştık. Ve ya herhalde bu artık çözülüyor dedik. Ama hani Mehmet Ağar bütün görkemiyle siyasete geri döndü. Hem de göstere göstere döndü yani. Sonra Sedat Peker dalgası geldi. Ya işte bunun altından kalkamazlar dedik. Peker'i susturdular. Dolayısıyla yani bu biraz da işte devletin kendi içindeki hesaplaşmaya bağlı, biraz kamuoyu baskısına bağlı. Ben şimdi yani sanıkların ne dediğinden ziyade yargıçların ne yapacağıyla ilgiliyim. Yani eğer onlar biraz cesur davranabilirse gerçekten, eğer bu iktidarın bir ayağının çukurda olduğu fikrine kapılıp ya bizden de hesap sorarlar, ben şu davada biraz daha ciddiye alayım demeye başlarlarsa orada başlar bence iktidarın çözülmesi. Yani bürokraside ve adalet sistemindeki cesaretlenme biraz da hem olayların çözülmesine hem iktidarın çözülmesine.